Gelecekle ilgili yönetim kurulundaki arkadaşlarla aldığımız kararlar doğrultusundaki düşüncelerimizi ve yapmak istediklerimizi de burada sizlere anlatmak istiyorum. Bütün tesislerimizi Pendik civarında 600 dönümlük bir arazi alarak buraya taşımak istiyoruz. Ve bu tesisler futbolla ilgili, amatör şubelerle ilgili ve diğer branşlarımız ne varsa hepsini orada toplayarak onun 300 dönümüne bir inşaat yapacağız. 10 tane çim saha, efendim kapalı salonlar, ne ihtiyacımız varsa sporcularımızın bunları burada yapacağız ve bu 300 dönümünü de bir orman halinde, yeşillik halinde bırakacağız. Orayı Fenerbahçe Spor Kampüsü haline getireceğiz. Bunun için projeler yapılıyor, planlama yapıldı. Bununla ilgili belediyeler ve gerekli olan mercilerle görüşmeler de yapıldı. Artık son safhalara geldik. Yakında bu arazi kulübe tahsis veya satın alma şeklinde olacak ve bütün tesislerimizde biz burada yapılan planlama çerçevesinde yapmaya başlayacağız. Ama bu uzun zamanlı bir dönem içindir. Samandıra'yı bile oraya taşıyacağız. Dereağzı'nı oraya taşıyacağız. Nerede kapalı salon, açık salon, saha, çim, yüzme havuzları ne gerekiyorsa bu tesisine yer alacak ve bütün Fenerbahçeli sporcular da burada yaşayacaklar. Kulüp binası da oraya taşınacak. Bunun için arazinin son durumu önümüzdeki bu birkaç, yani yıl sonuna kadar öyle zannediyorum ki tahsisi veya alımı elimize geçirmiş olacağız. Ataşehir'deki Fenerbahçe Koleji arazisi var. Bize bu sezon başında tebligat yaptılar ve bu okulu boşaltın dediler. Süresi doldu. Biz de gittik Sayın Bakan'la ve gerekli olan devlet erkanıyla görüşmeler yaptık ve geldiğimiz nokta şudur. Buradaki arsa 60 küsur dönümdür. Fakat biz zaten bunun 26 dönümünü kullanıyorduk. Diğer kısmını belediyeye terk etmiştik. Ataşehir Belediyesi yeşil alan olarak kullanmaktaydı. Sayın Turan Şahin ve Talat Bey'in çalışmaları sonucunda geldiğimiz nokta Ankara'ya, buradan bütün işlemleri bitti. Ankara'ya gidiyor ve Ankara Milli Emlak bu araziyi satışa çıkarıyor. Ve biz de kulübe bu araziyi satın alıyoruz. Yani Fenerbahçe'nin 26 dönüm Kayışdağı'ndaki okulun arazisi sahibi olmak üzere önümüzdeki yani 1-2 ay içerisinde tapusu alınmış olarak kulübün malı olacaktır.